Nimetlerin sahibi Allah'a övgüler olsun. Gerçekten güzelliklerin tamamı ondandır. Diyor ki bizi neye çağırıyorsun? Resulullah Mehdi Aleyhisselam, iç aranızda olan Resulullah dedi. Gerçekten Rabbimiz yerden gökten nimetleri ihsan edendir. Ne güzel nimetleri var. Sizi neye çağırıyorum? Hidayet nurunu kalbinde, kalbinizde e, ta tanımaya, hidayet nurunu kalbinizde doğmaya, aldatıldığınız için şüpheye düştüğünüz veya birçoğunuzun yok saydığı şu hayattan daha açık olan, ha, daha açık hak olan ahiretin ebedi kazanılanları olmaya ve buna ulaşmak için yer üzerinde zulmü olabilecek en güzel yöntemler ile ilim ile ayak altına alıp adaleti en güzel yolu en güzel yolu hakim kılmaya, ancak hayrınızı isteyen Rabbiniz ve işte izniyle şunu söyleyen Resulullah'a imana, karanlığı yarıp aydınlığa kavuşmaya, apaçık Rabbin yardımına, elhamdülillah Rabbil Alemin, apaçık Rabbin yardımına, haydi Allah'a koşun. Gerçekten haber verilen Resulullah aramızda, subhanallah. Haydi Allah'a koşun. Geldim işte. Gör.